Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle Mike Ifs, Ahmet Yeksun, Muhsin Yaşar arkadaşlarımızın isimlerini yazdık. Şimdi çekiliş yapacağız. Kayda bakayım, kayıt başlamış, evet. Şimdi çekilişi başlatacağım. Kime çıkarsa artı altı M D'sini yarın sabahleyin veya videonun altına yorum yazacağım. Eğer kendisine ulaşabilirsem hemen teslim edeceğim. Çekilişimizi yapıyoruz. Şöyle başladı. İlk, ilki boş çıktı. Bir daha çeviriyorum. Bastım. Mu- Muhsin Yaşar arkadaşımıza çıktı. Tebrik ediyorum kendisini. Kaydı durduruyorum burada. Kendisine yazacağım. Bakalım eğer ulaşabilirsem hemen teslim edeceğim. Teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi hediye edeceğimiz artı altı M D'yi vereceğiz. Tamam. Bu arada yeni güncellemede böyle olmuş. Şimdi girdim oyuna ben de. Volk'a gidelim. Arkadaşa M D'mizi hediye edelim. Arkadaşa trade'mizi attık. M D'sini teslim ettik. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Videoyu da burada bitirelim. Biz arkadaşlar konu. Kaydı durdurduk. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bankaya doğru gideyim. Göstereyim size. Artı yedi şardımızı sattım. Bir tane rol aldım. Daha takmadım. Bankamıza koydum. İtem topladım.
Video çekiyorum şu anda, beş dakikaya geliyorum. Tamam, beş dakikaya geliyorum. Ondan sonra bir tane şart aldım. Zaten Raptor'la çitinimiz vardı. Yakmalıklar aldım. Üstümüzde kullandığımız Iron Bow. Bu da satma, satacağımız Iron Bow. Şöyle kağıtlarımız tam herhalde. Şöyle anvil alıp gideceğim. Gene. Spear'le yakmaya başlayalım. Bu sefer de mi ilk çitini bassak diye düşünüyorum. Aklımdan geçiyor. Ha, bu sefer sanki hiçbiri geçmeyecek gibi de geliyor. Çünkü bayağı item aldık. Şansımız bu aralar gerçekten güzel gidiyor. İnşallah bu sefer de güzel geçer. Aslında şuraya bir tane daha Iron Bow eklemeyi düşünüyordum önüne. Artı altı. Nakitimiz yoktu. Ben de işe gidecektim. İşe gitmeden bir beş dakika video çekeyim dedim. Şöyle gene geldik ağacımızın oraya. Oturduk. Son yakmalımızda yakıyoruz. İtem basan var mı? Yok. Kimse basmıyor. İçimden şu geçiyor. Eğer bu da geçmiş olsa çitin, bir çitin daha alacağım artı sekiz. Bilmiyorum. Çok güzel olur geçmiş olsa gerçekten bizim için. İlk bunu basacağım ya. Çitin göğüslük almayı düşünüyordum aslında da. Çitin göğüslükler biraz pahalıydı. Kafalığı alabildik. Artı sekiz kafalığımızı. Belki İ B sekize de yönelebilirim. Bakalım şansımız böyle devam ederse inşallah.
Tekten gelip yüzümüzü güldürüyor musun? Hadi be. Hadi be. Gözlerimi kapatıyorum bunda. Artı sekiz olursa çok sevinirim çünkü. Gözlerimi kapattım. Yavaştan bastım. Çocuğa bakacağım. Yavaştan alttan. Yandı herhalde. Baktım. Yanmış. Gelmedi şansımıza. Şardımız geçecek mi bakalım. Şardımızı gönderiyorum. Gönderdim. Evlat güldü ama yanmış. Gözümü kapatıyorum çoğunlukla. Şuna bakıyorum elimi yavaştan açıp. Bu geçerse gene kârdayız arkadaşlar. İşte geçmezse zarardayız. elli beş milyon bu. Şart otuz altı, otuz yedi milyon. Bu da elli altı milyon falan aslında da. Ne yapar? elli beş, otuz altı, seksen beş, doksan iki desek yirmide çitindi. doksan iki, yüz on iki M yapar. Kağıtlarla falan yüz yirmi yüz yirmi beş M yapar. Bu geçerse yirmi beş otuz M bir karımız oluyor. Basıp tohunumu atacağım. İnşallah geçer. Bastım. Tohunumu da attım. Yes dedi. Evet. Gerçekten güzel oldu. Gerçekten bu da güzel oldu. yüz elli beş M'i var. Şuradan bir otuz M falan gene kıtladık. otuz, otuz, otuz beş M. Şunu takalım. Şöyle göstereyim. yüz elli M bu desek. yetmiş M de bu iki yüz, iki yüz yirmi M. E, rolümüzü almış olduk. İ B'miz var. sekiz çitinimiz var. Şöyle rolümüz duruyor. Bu sefer de kıtladık şansımıza, bakalım. Böyle devam ederse yavaş yavaş itemleri dizmeye devam edeceğiz inşallah. Video bu kadar bu seferlik. Bunda da bir tane artı altı M D hediye edeceğim. Onu kaydını yaparım gene.
İlerleyen zamanlarda yükselteceğim tabi. Ve ilk önce kendimi dizmek istiyorum biraz da. Çünkü her videoda hediye etmek istiyorum. Çünkü artı altı M'de beş M falan. Artı altı M'de pardon. beş M yapıyor. Yani beş M beş M her videoda, her gün video atıyorum aslında. Her videoda beş M yani iyi paraya tekabül ediyor. İlerleyen zamanlarda bunu artı yediye falan çıkaracağım. Tabi zaten yüz abone falan olduğumuz zaman, abonelerimiz çoğaldığı zaman zaten cash çekilişlerimiz de çoğalacak. Yani bin abone olacağız. bin abone olduktan sonra çek, cash çekilişlerimiz arada devam edecek. Yani öyle bir süreçte ilerleyeceğiz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum.